Babam küfür ettiği zaman maçı sürekli kaybediyoruz. Hep sürekli. O yüzden babamla maç izlemiyorum. <laughs> Ağzını kapatıyorum, koşuyorum. Baba gözünü seveyim bir daha küfür etme ya. <laughs> Hep senin yüzünden kaybediyoruz.
Maçlarda totemim var yani, evet. Ama biraz o şeye kaçıyor, onu söyleyeyim bence yani.
Olsun, olsun. Merak ettik. Nedir efendim?
Ya abi her içime bikini giydiğimde kazanıyoruz ya. Yemin ediyorum sana diyorum yani. Fenerbahçeliyim. Bu maçta değil bikini abi, komdan giyeceğim. Komdan duydular ya. Komdan bikini giyeceğim abi, görürsün bak altı sıfır garanti.
Arkadaşlarla evde izlerken arkadaşların sırtına binmek. E, gol olacağını hissettiğim zaman hemen arkadaşın sırtına binerim. Bir nevi Abdurrahim Albayrak.
Abi ben boxer'ı ters giyiyorum. Galatasaray kazanıyor yani.
Dua ederim. <laughs> Allah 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 uçarım vallahi gol olunca hele.
Galatasaray maçını çıplak izlediğimde kaybediyoruz ama formamla izlediğimde kazanıyoruz.
Annem domates çorbası yaparsa kazanıyoruz.
Ben Galatasaraylıyım. Ee, Galatasaray yani Fenerbahçe'nin şeyi kapansın diye, kalesi kapansın diye ellerimi böyle yapıyorum.
Her maç izlediğimde sevgilime tartışıyorum telefonda. Ne şans hep kazanıyoruz maçları ya. Hep aynısı oluyor vallahi.
Mesela ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. Biz hata çıktığımızda e, <laughs> çişim gelse bile idrar torbam patlayana kadar o hata takip ediyorum. Ondan sonra atak bittikten sonra gidiyorum anca. Başka türlü gidemiyorum. Benim de totemim böyle.
Galatasaray Fenerbahçe maçları öncesi hep namaz kılarım. Dua ederim Galatasaray yensin diye. Kadıköy'de tutmaz ama arenada genelde tutuyor yani. Bu sefer gene kılarım abi ama çok da inancım da kalmadı yani artık tutacağından. Yenemiyoruz yani. Bir rekatları arttırabilirim yani.
Önemli oldu mesela maç olduğunda kolyemi ısırıyorum, totemim tutuyor.
Galatasaray maçını izlerken genelde evin hep aynı köşesindeki koltuğa otururum. Hani genelde oraya oturduğum zaman galip gelir.
O gün akşam oynanacak maçı bir gün önce PES'te oynuyorum aynısını. Yenen skor genelde tutuyor yani.
Fenerbahçe iddiada oynadığımda Fenerbahçe kaybediyor ama ona oynamadığımda Fenerbahçe kazanıyor.
Liverpool'la oynuyor Beşiktaş. dört dört penaltılar atılıyor. O zaman baktım ben bir kalktım dışarı gittim. Onlar penaltıyı atmadı ve benim büyük bir uğurum oldu.
Toteminiz var mı?
Totemim yok. Herhangi bir fetişim de yok. Ne totem ne fetiş.